Televizyon dünyada yayına başladığı günden itibaren eğlencenin, öğrenmenin, öğretmenin, haberleşmenin müthiş bir aracı olarak görüldüğü kadar dünyadaki yaygın terimiyle bir aptal kutusuna da dönüşebiliyor. Bir kısım olumsuzluklara sebep olabiliyor. Neyi nasıl kullandığınız son derece önemli. Her araç, her alet usta bir elde, mahir bir elde, sorumluluk sahibi, otokontrol sahibi, bencil değil, kucaklayıcı, çıkarcı değil, paylaşmacı bir elde insanlık için çok büyük bir faydaya, büyük bir umuda dönüşebilir. Neşter doktorun elinde hayat kurtarır ama katilin elinde can alır. Türkiye Radyo ve Televizyon Kurumu, kısa adıyla TRT, işte televizyonun imajını, algısını, fonksiyonunu değiştiren, televizyonda yeni bir anlayışı hakim kılan ve hatta tüm dünyaya örnek teşkil eden bir sorumlulukla son dönemde büyük atılımlar gerçekleştirdi. TRT'nin farkını her alanda çok bariz olarak, çok net olarak görüyoruz. Türkçenin korunması, en güzel şekliyle kullanılması noktasında TRT önemli bir işlev görüyor. Ailenin, aile değerlerinin muhafaza edilmesi, çocukların gelişimi, milli ve manevi değerlere saygı noktasında TRT çok farklı bir yerde duruyor. Tarihe milletçe saygı duyduğumuz, hürmet gösterdiğimiz tarihi şahsiyetlere, inançlara, kültürlere karşı TRT hassasiyet gösteriyor. Sorumlu bir yayın politikası izliyor. TRT tüm bu hassasiyetleriyle milletin televizyonu olduğunu, milletin emanetini hakkıyla, hakkaniyetle taşıdığını gösterdi ve göstermeye devam ediyor. TRT bizim ekranımız. TRT milletimizin, ülkemizin ekranı ve TRT bizim vizyonumuzu dünyaya gösterecek, taşıyacak en önemli araçlardan biri.
Güçlü ekonomiyi, itibarlı Türkiye'yi, bizim barış mesajlarımızı, büyük Türkiye imajını dünyaya bugün TRT ile ulaştırıyoruz. Son dönemde kurduğumuz 10 yeni kanal ile toplumun her kesimine ulaştığımız gibi artık dünyaya da ulaşabiliyoruz. Çocuk kanalıyla çocuklara, müzik kanalıyla gençlere, Anadolu kanalıyla yerele, TRT Şeş ile ülkemizin farklı bir zenginliğine hitap ediyoruz. Avaz'la, TRT Türk'le, TRT Et Türkiye ile Arap dünyasına turizm kanalıyla 32 farklı dilde yayın yapan internet sayfasıyla dünyaya hitap ediyoruz. Nasıl ki TİKA ile ata yadigarı eserlere sahip çıkıyorsak, nasıl ki Yunus Emre Enstitüsü ile artık dünyaya Türkçe öğretiyorsak, işte TRT ile de dünyaya Türkçe sesleniyor, dünyaya barış mesajlarımızı gönderiyoruz. İşte bugün de bu anlamlı törenle televizyonun asli vazifelerinden birini yerine getirecek, televizyonu bir okula dönüştürecek TRT okulu devreye alıyoruz. Türkiye'ye hizmet ederken her zaman önceliğimiz eğitim oldu. İlk günden itibaren Türkiye'nin en ücra köşelerine kadar eğitim hizmeti taşımanın, gençlerimize en modern eğitim imkanlarını sunmanın, her çocuğumuza, özellikle kızlarımıza ulaşmanın mücadelesi içinde olduk. 8 yılda 160 bin yeni derslik inşa ettik. Okullarımıza 1 milyona yakın bilgisayar gönderdik. Şimdi sınıflara kadar bilgisayar ve akıllı tahta göndermeye başlıyoruz. 80 yeni üniversite açarak üniversite sayımızı 76'dan 156'ya çıkardık.